Arkadaşlar böyle bir kişi var. Hep benim videolarıma yorum atıyor, like atıyor, abone oluyor. Bu kişinin kanalını bulursanız ifşalayın bunu. İfşalayın. Bu kişinin kanalını bulun, ifşalayın onu. Bütün yorumlarını atın. Yorumuna şöyle yazın mesela. Atıyorum e, ya tutmazsa sen çok güzel video çekiyorsun, sen çok kötü video çekiyorsun. Videosuna göre. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. Bu kanala abone olursanız ben size elli abone vereceğim. İronidir. Şaka lan şaka. Bak bu kanala abone olursanız her abonede bana mesaj gelecek. Abone olundu, abone olundu, abone olundu. Şöyle gelecek. Ahmet, Ahmet Eyüp abone oldu. İki kişi. Salih Efe abone oldu. Bir kişi. Böyle mesajlar gelecek. İşte abone olursanız bakalım günde on abone gelirse onlara ben iki yüz elli ab- yok elli abone vereceğim. Ee, günde beş kişi desek hesaplamalarıma göre günde iki yüz elli falan filan ne abone dağıtırım. Toplam herkese. Yani ellişer ellişer her kişi için. iki kişi için de ellişer ellişer değişmiyor. Bu kanala abone olmayı unutmayın.